Evet, Samsunspor'umuzun hafta sonu iç sahada ilk maçı Eyüpspor'la. Tabii 3-5 senedir gerçekten özlemini çektiğimiz bir şampiyonluk heyecanımız var. Ve Yüksel Bey'in, Yüksel Yıldırım Başkan'ın bu noktadaki bu sene kurduğu takıma da, kadroya da güveniyoruz. Ve ben arzu ediyorum ki 2022-2023 sezonu Samsunspor'un işte bu yıl o yıl dediği ve inşallah Süper Lig'e ta eski günlerini hatırlatır şekilde çıktığı yıl olsun arzusundayız. Bu heyecan, bu dinamizm bu şehirde var. Ben buna inanıyorum. Ve inşallah Eyüpspor'la cumartesi günü saat 20'de yapacağımız müsabakada da tüm Samsunlu futbol severleri tribünde yerlerini almaya davet ediyorum. İnşallah biz de orada olacağız ve takımımızı destekleyeceğiz. Ben bu senenin o arzu edilen şampiyonluk yılı olacağına inanıyorum. 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılında milli mücadele fitilinin ateşlendiği şehre şampiyonluk yakışır.